<laughs> İlk akşam yemeğimizin iftara gelmesine ne diyeceksin?
E daha güzel değil mi işte? Hiç unutulmaz.
Sadece bugün değil Elif. Bundan sonra hiçbir günü unutmayalım, olur mu?
Böyle büyük sözler beni biraz korkutuyor. Hani insanlar geleceğe bakıp böyle büyük büyük sözler veriyor ya. Biz öyle yapmasak, hep içinde olduğumuz anda kalsak. Olur mu?
Büyük konuşanlar büyük hayal kırıklığı bıraktı geride, değil mi?
Maalesef.
Yani benim şimdi içimde yaşadığım aşk öyle küçük bir şey değil ki. Hani küçük küçük çıksın ağzımdan. Onu nasıl yapacağız peki?
Bu da size küçük bir ikramım.
Höşmerim. Koyun sütünden yapılmış kokusundan anladım.
Evet bildin kızım ama süt işin lezzeti. Bu tatlının size anlatacağı daha güzel bir şey var. Yoksulluk zamanlarında kadınlar erlerine mutlu etmek için yaparlarmış bu tatlıları. Ama tabii malzemeleri yok. Kendi ürettikleri peyniriyle, şekeriyle, irmiğiyle bu tatlıyı yaparlarmış. Ama olsun. Kadının eri yiyince keyiflenirmiş. Bu da kadını daha mutlu edermiş. Bir muhabbet hasıl olurmuş aralarında. Şimdi sizin muhabbetinizin olduğu gibi. Bu muhabbette dünyalık az olacak. Yalnız ama yalnız aşkınız büyük olacak.
Ağzına sağlık Badire teyze. Az önce bir soru sormuştum. Cevabını almış oldum.
Çok sağ olun teyzeciğim. Hem anlattıklarınız için hem tatlı için.
Afiyet olsun kızım. Hadi soğutmayın, yiyin artık.
Sağ olasın. Aa, yeri gelmişken sana bir hediyem var. Bu sevgi çiçeği sadece Gönül Dağı'nda yaşıyor. Başka yerde yaşayamıyor. O yüzden de hiçbir yere gitmiyor. Aynı benim de hiçbir yere gitmeyeceğim gibi. Elif, geçmişe sünger çektik biz. Konuşacağımız şeyler geçmiş değil artık. Tamamıyla gelecek. Ve emin ol, bu konuşmalar hiç küçük olmayacak. Büyük büyük söyleyeceğim seni sevdiğimi. Büyük büyük kuracağım hayallerimi.
İçimdeki aşkı her geçen dakika büyütüyorsun.